Kütahya'nın da artık bir yareni oldu. Kütahya'nın öyle bir yareni oldu ki tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz. Bu da Kütahya'nın yareni. Doğa Koruma ve Milli Parklar Müdürlüğü ekipleri tarafından Kütahya Belediyesi Sokak Hayvanları Bakım Evi ve Rehabilitasyon Merkezi'ne bırakılan leylek, tedavisi yapılmasına rağmen yaklaşık yirmi beş gündür merkezden ayrılmıyor. Leyleğin hikayesi. Bursa Karacabey ilçesinde balıkçı Adem Yılmaz ile kurduğu dostlukla milyonların gönlüne taht kuran Yaren Leylek'i hatırlattığı için bakım merkezi personeli Leylek'e Yaren ismini verdi. Leylek'in Milli Parklar tarafından Kütahya Belediyesi Sokak Hayvanları Bakım Evi ve Rehabilitasyon Merkezi'ne teslim edildiğini belirten veteriner hekimi Ece Işıktekin, üç hafta önce gelen leyleğin sağ kanadında yara olduğunu, halsiz kaldığını ve uçamadığını belirtti. Yara ve antibiyotik tedavisinin ardından leyleğin doğaya salındığını ancak geri geldiğini ifade eden Işıktekin, hiç göç etmeye niyeti yok, geri geldi. Sürekli uçup tur atıp geri geliyor diye konuştu. Leyleğin yaralı halde barınağa getirilmesinden sonra veteriner ve teknisyenlerin tedavi sürecini yürüttüğünü belirten Kütahya Belediyesi Veteriner İşleri Müdürü Ali Bilcan, arkadaşlarımız tedavi etti ama kaldı, gitmek istemedi. Leylek hala bizim misafirimiz. Tabiri caizse onlara vefa borcu ödüyor gibi hala burada duruyor. Yaren Leyleğe emsal olsun diye bu leyleğimizin ismini de Yaren koydular. Beslenmesini de karşılıyoruz dedi. Kütahya Belediye Başkanı Eyüp Kahveci, Yaren Leyleğin ne kadar isterse Kütahya'da o kadar misafir olabileceğini dile getirerek belediye personelinin durumla ilgili yakından ilgilenmesini istedi.